Bağrıma basarım ateşi konu.
Selamünaleyküm.
Acem çok ki ömrümün sonu.
Güzel arkadaşlar, güzel dostlar.
Giderim giderim bulamam yolu.
Peynir yükledik. Zavol'den, Hollanda burası.
Etme felek etme, var git yoluna.
Swalmen'e doğru gidiyoruz bizim garaja. Saat burada dört oldu neredeyse.
Giderim giderim bulamam yolu.
Daha yüz elli kilometre yolumuz var. Ben vardığımda kimse kalmamış olur orada.
Etme felek etme, var git yoluna.
Garajda yatarız bugün Allah'ın izniyle.
Etme felek etme, var git yoluna.
Sabah da artık oradan ya Almanya Mannheim olur, ya Avusturya Viyana olur.
Yıllardır hasretim
Daha belli bir tur yok. Sabah belli olacak. Radyo dinleyerek gidiyorum.
Felek etme, var git yoluna.
İnternetten açıyorum bizim oranın radyolarını.
Yıllardır hasretim.
Aklıma da memleket gelmişken dedim memleketimin insanlarına da bir selam edeyim dedim. Açayım şu kamerayı.
Var git yoluna.
Biraz hasbihal edelim. Bu Kent F M'miş. Kırşehir Kent F M. Almanya Hamburg'da tıraş olduk. Saçları kestirdik. Bir sakalımız kaldı. Biraz uzasın da. Pazartesi günü Bremen'deydim. Oradan Hamburg'a geçtim. Hamburg'da kalamadım. Yük boşalttım. Geri iki adresten yük aldım derken bir de tıraş falan olduk orada. Dedemin oğlu Sinan ağam geldi sağ olsun. Onunla vakit geçirdik biraz. Giderken tekerin üstünde, durunca tekerin dibinde oturmaya devam. Bizim program aynı. Daha üstümüzü de çıkaramadık. Peynir yüklediğimiz yer soğuk hava deposu. Bayağı soğuk oluyor. Vay Neşet babam. Köprünün üstündeki ne yapıyor la? Kimi bekliyorsa.
Gariplik elimden, candan bezerken nasıl arz ederdim garip halımı?
Radyoları gezelim bakalım.
Bir anket firması.
Kıyısında bu soğuk denizlerin seni düşünüyorum. Seni
Duyamadım. Çok doysun sen sevgili, beni, beni anlayamazsın. Neden böyle bu kadar yaramaz, yaramaz, yaramazsın? Neden böyle bu kadar yaramaz, yaramaz, yaramazsın? Bir gün beni düşünüp aramaz, aramazsın.
Vay memleketim vay.
Bir gün beni düşünüp aramaz, aramaz, aramaz. Başımı alıp gidersen bulamaz, bulamaz, bulamazsın.
Başımı alır gidersen bulamaz, bulamaz, bulamazsın. Bir kalp size düşersen kıymetimi anlarsın. Bir kalp size düşersen kıymetimi anlarsın. Belki beni anarsın, belki de hiç anmazsın. Belki beni anarsın, belki de hiç anmazsın. Çok doysun sen sevgilim, beni, beni anlayamazsın. Ufacıksın sen tatlım, beni, beni anlayamazsın.
Burası, burası Radyo otuz dört, otuz dört. Reklam.
Hümanur Moda Evi'nde kaçırılmayacak fırsat. Mağazalarda yer alan bir adet gelinlik.
Vallahi arkadaşlar teknolojinin gözünü seveyim ya diyorum ya. Bağlıyorum internetten radyoyu. Memleketin bütün radyolarını dinle.
Profesyonel makyajı ve saç türban tasarımı da hediye. Özel dikimlerde ise
Vallahi böyle böyle gidiyor yola da akşam trafiği başladı.
Gelinliklere kavuşma şansı.
Millet işten çıktı, eve gidiyor herkes. Yoğunluk var. Takılmasaydık Allah vere de. Hadi siz biraz daha yolu seyredin. Ben de ne yapacağım? Ben size güzel radyolar buluyorum.
Zayıf günlerim oldu, ne olsa kadındım. Kutsal bir duyguydu aşk, sevdim yanıldım. Söyleyecek sözüm yok, benden kaçanlara evet kaybettim ama kendimi kazandım. Gün oldu insanlara, hayata sarıldım. Gün oldu bir hayali, aşk sandım yanıldım.
Harcayamam sevgimi aşktan korkanlara. Seni kaybettim
Ulan şu kamerayı elime almayayım diyorum da tutamıyorum kendimi. Ulan şimdi diyeceksiniz nasıl bir programa düştük diye. <laughs> Her telden çalıyor valla. Bu hangi radyoymuş la? Retro Türk.
Seni kaybettim ama kendimi kazandım.
Durun bakayım. Eski müzikler abi. Severim.
Helene Geest in Den Haag. Hoe is het op de weg?
Hay trafik radyon bataydı.
Ja, het is eigenlijk redelijk normaal op de weg. Althans op de meeste plaatsen.
Nereden girdin araya la?
Maar er zijn natuurlijk ook weer wat ongelukken gebeurd. En die zorgen altijd voor extra vertraging.
Sen kilometre şitao demesen bilmiyor.
Zoals op de A twee van Maastricht naar Eindhoven bij knooppunt Baat.
Görüyor işte.
Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. Beş yüz atılıyına kestiler yolu. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Beş yüz atılıyına kestiler yolu. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Yıl bin üç yüz kırk bir mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Yıl bin üç yüz kırk bir mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Katil defterine adımı yazdı. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Katil defterine adımı yazdı. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Diyor. Ne alaka la? He şu mesele. Yakışıklısın ama kısa pantolon erkeğe yakışmıyor. Nasıl kadına sigara yakışmıyorsa diyor. Kısa pantolon giymiyorum ki ben ya. Kısa pantolon falan giymem kardeşim ben. Köseli möseli giyerim hatta.
Ben konuşmuyorum lan, radyo konuşuyor.
Bakın köselim var şu an ayağımda ama
<laughs>
Abicim hayırlı yayınlar. Roma'yı gidene, Ankara'yı gelene yakarım Engin Can'dan. Şarkının bütün sözlerini karıştırdın kardeşler ama olsun, ben de bilmiyorum o şarkıyı. Kayseri'den Umut, selamlar abi demiş. Eyvallah kardeşim, bakalım şöyle Niğde Yeşilgöçü kasabasından. Cuma İstanbul Milli Savunma Üniversitesi vatan borcu ödüyorum Mustafa Daş'tan. Kardeş ya.
Parkenin değişmeyen adı Uzman Parke'den otuzuncu hizmet yılında yeni bir hizmet daha.
Icık da reklam dinleyek. <laughs>
otuz yıldır siz değerli halkımıza parke sektöründe kaliteyi sunan Uzman Parke'de artık
Ya ne müziksiz adamım ya.
Et Mangal'da.
Et bizim işimiz.
Adres.
Ulan oğlum hep mi reklama girdiniz la? Vallahi iyi bir radyo bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çeşit çok olunca böyle oluyor. Bir tane olsa mecbur dinlerik.
Üzerinde bir melodi, sadece melodiyle bitiyor. Onun üzerinde söz yoktu. Ben oraya bile söz yazdım. Son işte gemilerin adresi oldu liman falan diye. Gördün mü?
Aşka son bir söz hakkı
Lan radyodan niye çıktık lan? Allah Allah.
Yorulmaz. Adres Medrese Mahallesi, Ata Selçuk İş Merkezi, numara doksan üç, kat üç, numara on bir, Merkez Kırşehir. Telefon sıfır üç yüz seksen altı iki yüz on iki.
Durun bakayım, bu Damar Radyo. Damar Türk.
Bu da Damar Türk otuz dört radyoymuş arkadaşlar.
Sevmek çok zormuş, sevmemek çok zor, sevilmemek çok zor. Sevdim ama sevildim mi bilemiyorum. Ağlamak çok zor, ağlamamak çok zor, ağlayamamak çok zor. Her gün seni kaderimden dileniyorum. Bir dilenciyim, senden aşkı dilenen, her fırsatta hor gördüm belki gülüp alay edilen.
Böyle radyoyla falan uğraşınca aklıma geldi. Rahmetli dedem şu ajansları bir dinleyeyim derdi. Ajans. Yani haberleri. Vay be. Şimdi bir telefonla dünyanın bir ucundan elli tane radyo var, radyo beğenmiyor. Radyo beğenmiyor yani radyo seçiyor. O kadar imkan çeşit var ki. Bir tane radyo olsaydı mecbur onu dinlerdik. İkincisi yok, alternatif yok çünkü. Ya şişkinlik böyle işte. Kıymet bilmiyor. Eskiden adamlar bir tane radyo dinlerlermiş. Sonra T R T yayına başlıyor televizyonun gelmesiyle. Bir tane kanal siyah beyaz. Şimdi evde televizyonun yüzüne bakan yok. Herkesin elinde bir telefon zaten. Ufacık telefonun içinde dünyaları sığdırmışlar. Ama insanlar da dünyadan koparmışlar. Buna ben de dahil. Elimize alıyor telefonu. Dünyadan haberimiz yok.
Dünyadan haberimiz var da bir haber var. Teknoloji güzel. Tabi kullanmasını bilene. Şu da bir gerçek. Kimse inkar etmesini yani edemez zaten de. Teknoloji ilerledikçe her şeye ulaşım kolaylaşıyor ama insanların birbirine ulaşımı uzaklaşıyor. Arkadaşlıklar, dostluklar bitiyor. Mesela iki kişi bir araya geliyor, sohbet edemiyor. İkisinin elinde telefon. Ama teknolojiyi iyiye kullanırsan, güzele kullanırsan her zaman faydalı. Binlerce yüzünü görmediğim, tanımadığım arkadaşlarım var. Bak teknoloji sayesinde. Çekiyorum videoyu, internetten, telefonumdan yüklüyorum. Bir dostluk, bir muhabbet oluşuyor. Her gittiğim yerde Çağlar abi diye gelen arkadaşlar oluyor. Aslında şöyle de diyebiliriz. Bu teknolojiyle on bin kilometre ileride, örnek veriyorum. on bin kilometre ilerideki bir insanla arkadaş oluyorsunuz. Bir kilometre ilerinizde uzaklaşıyorsunuz. Veya yanınızda oturan adamla. Hele beş altı kişi bir araya gelelim, tamam, sohbet muhabbet yok. Kim beni Face'ten beğenmiş? Kim videomun altına ne yorum yazmış? Nerede ucuz bir şey bulurum? Biri dizi izliyor, film izliyor. Biri mesajlaşıyor. <laughs> Ben de zehir hafiye gibi adamım ya. Bugün bir şey daha dikkatimi çekti. Sakallara aklar düşmüş. Eskiden ikiye iki maç yapıyorlardı da tek kale. Şimdi full kadro oldular. Yedekler bile sahaya inmiş. <laughs> Ulan bu da terletti arkadaş ya. Soğuk hava deposundan çıktım ya. Giyindim. Arabaya da oturunca unuttuk. Bakalım bizim Kırşehir F M'e. Mektup yazarım mektup.
Dalga vurur
Taşlara bak gözümden yaşlara,
dalga vurur taşlara,
bak gözümden yaşlara, sandı bu gözlerim ardından bakışlara, usandı bu gözlerim ardından bakışlara.
usandı Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Ve Mustafa Yavuz kardeşim için.
Kırşehir Kent F M'e de buradan Hollanda'dan selam olsun. Böyle bir yayın yaptıkları için Allah razı olsun internet ortamında. Memleketin yokluğunu bir nebze de olsa hissettirmiyorlar. İnternetten radyo dinlemeye yola tam gaz devam arkadaşlar. Dinleye dinleye diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Kamerayı bir açayım dedim. Biraz sohbet muhabbet edeyim. Biraz yol manzaraları göstereyim size dedim. Bayağı da olmuş, bakayım bir. O yirmi dört dakika beni batıracağınız da. İnternet finish. Kamyone şoföre yola devam. Haydi bakalım. <laughs> Her şey gönlünüzce olsun güzel insanlar. Görüşmek üzere. Hollanda'dan selam saygı olsun.